hem DAEŞ terör örgütü, hem PKK terör örgütü, hem de FETÖ terör örgütü sadece Türkiye'nin e, meselesi değil, aynı zamanda bu bölgenin de Irak'ın da Suriye'nin de meselesidir. Hem babet DAEŞ o her vasa babet rekhra ve erhabiyya, PKK ve rekhra ve erhabiyya ya Fetö, Nefteni keşo Türkiye, şu ne Ereya Türkiye keşa Suriye Bir yandan Musul'un de temizlenmesi için sizin de içinde aktif olarak yer aldığınız Irak merkezi hükümeti koalisyon güçleri bizim de verdiğimiz desteklerle bu operasyonlar yürüyor. Ameliyata kol hember azat kere na musil despe kere le nafda girete na hizda hav peyman u harvasa hizin araqi u hizin hengup kapşeva ki çala kona jihu girtiya naha yapra yavad çit? Ama diğer yandan da biz e, Suriye'de de e, büyük bir e, oranda DAEŞ'e karşı e, kuzey güney sınırlarımızda Fırat Kalkanı bir operasyon sürdürüyoruz.